Ayla abla neden böyle yapıyorsun ya? Konuştuk abla bunları.
Yapma böyle. Ne olursun yapma böyle. Ayla abla.
Abla.
Ya resmen azarladın bizi.
Ayla abla ya.
Ayla abla.
Yapma böyle. Ne olursun Ayla abla.
Susun. Hiçbir şey duymak istemiyorum.
Ayla abla.
Abla. Ablacığım.
Ya yapma böyle. Bak sensiz olmaz. Hem Onur Şef'i öyle yalnız bırakamazsın.
Bal gibi bırakırım. Hadi Onur kafayı yedi. Ya siz? Ya biriniz de ben yokum demediniz ya. Yazıklar olsun.
Ya şimdi Onur Şef var mısınız deyince yokuz demek olmaz Ayla abla.
Ya delirtmeyin beni. Onur ajanlığı bıraktı, hırsızlık yapıyor. Hırsızlık. O Ece denen kız da bir oldu. Aklınız alıyor mu? Teşkilatta duyulursa rezil oluruz, rezil. Ne civanmış ya. Almaz olsaydık bu dosyayı.
Ayla abla.
Sus. Tek kelime duymak istemiyorum artık. Ne haliniz varsa görün.
Acıktım diyecektim abla. Sen de yemek vardır.
Kıymalı patlıcan dolma, kısır, börek, sembüsek.
Ayla abla. Gelelim mi?
Gelelim gelelim.
Soygunla ilgili tek kelam duymayacağım. Arka kapıdan gelin. Kimse görmesin.
Sembüsek ne?
Oğlum dur. Ya kimse görmesin dedi kadın ya.
Buradan gitme.
Müzayede binasının planları. Bu binanın 3 tane girişi var.
Ana kapı, otopark, mal kabul.
Orada 39 kilo.
Ha?
Oğlum şu ağzındakini bitir öyle konuş. Ne diyorsun anlamıyorum ya.
Depo ve otoparka çıkıyor diyor.
Ayla abla hadi otur da bir şu planlara bak biraz ne olursun.
Yemezler güzelim. Açım dediniz, buyur ettim. Planınız neyse kendiniz yapın. Benim işim olmaz.
Onur şefime yardım et Ayla abla. Bak çok iyi korunan bir binaya girip hırsızlık yapacak. Çok tehlikeli.
Ben neden bulaşmak istemiyorum sanıyorsunuz? Ha? Ya Onur'a bir şey olursa ben ne yaparım?
Bize baksana sen. Biz ölürüz ona bir şey olmasına izin vermeyiz.
Ha.
Gözü hep karaydı onun. Abime çekmiş aynen. Abimin sonu ne oldu? Nerede? Yıllardır kayıp ya da ölü. Ah kafam ah, ah. Ben kendi ellerimle ajan yaptım Onur'u bile bile. Hırsı korkutuyor beni, o cesareti, zekası. Durmak bilmiyor bu çocuk. Hiçbir şeyi gözü görmüyor. Neyse tamam hadi kapatalım bu konuyu. Kaldırın şunları da artık hadi. Kapat o bilgisayarı da.
Sen de bize hiç güvenmiyormuşsun Ayla abla. Biz neleri atlattık bunu mu atlatamayacağız?
Yemekler efsane. Mardin mutfağının kraliçesi Ayla ablam.
Evin de çok güzelmiş Ayla abla. Telgrafın tellerine kuşlar mı konar? İnsan sevdiğine yavrum
Böyle mi yapar?
Yanıma gel yanıma da yanı yanı başıma. Şu gençlikte neler geldi cahil başıma. Yanıma gel yanıma da yanı yanı başıma.
Şu gençlikte neler geldi cahil başıma.
Aa, Müfit.
Beni Civan aradı. Neden aradı?
Ne var aradıysa? Ne işin var sabah sabah?
Bak bir tek kız isteyecektik. Her şey olup bitecekti. Onu bir daha görmeyecektim. Beni neden arıyor?
Ay ben nereden bileyim Müfit?
Müzayedede eksperlik yapmam için arıyor. İlhan hasta da ondan. Sanki ben bilmiyorum. Son çare olarak beni arıyor. Sen görüşüyor musun bu Civan'la?
Ne?
Seni sorup durdu.
Ay Müfit, işin başımdan aşkın lütfen.
Nişandaki müzikçi değil mi bu?
Aa, <laughs> dün gece konser vardı da bahçemde. Geç olunca kal dedim. Boyun devrilsin Ali. O dana gibi olan boyun devrilsin, iyi mi? Ne işin var burada?
Ablacığım ben ne yaptım? Uyandım, tuvaleti arıyordum. Hem nereden bileyim sevgilinin evi basacağını?
Ağzını topla yoksa dağıtırım.
Ayla abla ne oluyor?
Bir şey olduğu yok. Hadi toparlanın. Bir daha benim evimde kalmak yok. Vaktinde kalkar gidersiniz. Hadi, hadi, hadi.
Ne oluyor ya?
Ne oldu oğlum?
Biraz önce çok büyük bir skandal yaşandı. Anlatacağım. Anlatacağım. Anlatmadan yapamam.
Müfit Usta içeride mi?
Evet, içeride.
Tamam. Müfit. <laughs> 20 yıldır hiç değişmemiş burası. Her şey aynı.
Sabahki konu için geldi.
Konu Onur.
Ne oldu Onur'a? Bir şey mi oldu?
Olmadı ama olacak.
Ne olacak?
Söyleyemem.
Nasıl söyleyemem?
Sen ona al karşına konuş, o seni dinler.
İyi de hangi konuda?
Herhangi bir konuda.
Ne demek herhangi bir konuda? Ayla sen iyi misin?
Ya bak ona genel bir akıl ver, böyle hayat dersi gibi. Söyle ona, sabır bir erdemdir.
Ya o kuyumculuk zaten sabır işi, o da çok iyi biliyor. Bana bak, işlerim mi bozuldu yoksa?
Yok, genel bir bozukluk yani bir delilik gibi, yani bir nevi delirdi.
Ayla beni delirtme, nesi var çocuğun, mesele ne? İş mi, gönül işi mi, evi mi, çevresi mi?
Hepsi bir arada Müfit. Hepsi bir arada. Bak ya sen bu işi düzeltirsin ya da ben bir deli raporu alıp kapattıracağım. Akşamları kafam rahat uyurum. Hoşça kal Müfit.
Ayla, yahu konu ne? Bir ipucu ver bari. Ayla, Ayla diyorum. Ya bir şey söyleseydin be kadın.
Nedir? Nedir?
Haber bekliyoruz Onur Şef'ten.
Evet. Ne? Ne var oğlum? Deli deli.
Bu <laughs> sinek her yer sinek. Bu nereden geliyor?
Gereksiz gereksiz hareketlerim var, tedavi ol. Tedavi ol. Tedavi ol.
<clears throat> Melekçim. Birlikte bir yemeğe mi çıksak ya? Ha?
Bizim yemek molamız mı var?
Olmasın mı ya? Olmasın mı? Yani zaten insanlık dışı şartlarda çalışıyoruz. Ben konuşacağım Onur şefimle. Bu böyle olmaz ha.
Konuş konuş. Aa Ali!
Evet.
Onur Şef'ten mesaj var. Müzayede binasının A salonundaki elektrik aksamını hemen çökertmeni istiyor. Yapabilir misin?
İşte bu. Çökertmek benim işim. Hallederiz. Ben çökertmeye gidiyorum.
Söyleyin şuna, bina çok iyi korunuyor, ona göre girsin.
Sabahtan beri bunu konuşuyoruz ya Ayla abla zaten.
Ay dinliyor mu sence? Bir kulağından giriyor, bir kulağından çıkıyor. Varsa yoksa aksiyon.
Ya sen bizim için endişeleniyor musun sen?
Sen bize hiç karışmıyormuş gibi yapıp oradan bizi mi dinliyorsun?
Ay bırakın beni. İlgilenmiyorum sizinle. İlgilenmiyorum.
Tamam, tamam.
İlgilenmiyor.
Dokunmadım. Hiçbir şey yapmadım.
<clears throat> Melekçim. <laughs> Yemek yiyorduk. Ha? Nasıl yapalım?
Yapmayalım.
Yapmayalım. Değil mi? Yapmayalım. Yapmayalım.
Toplanın. Soygun planını konuşmamız lazım.
Bu sefer sahaya ben de geliyorum değil mi şefim? Ayla abla da yok zaten.
Koralar seni gördü mü daha önce?
Görmedi.
Emin misin?
Eminim şefim. Düşünsene şefim. Smokinleri giymişim James Bond gibi. Ha şef, ne diyorsun?
Temizlikçi olarak sokacağız seni. Melek, binanın planını herkese gönder.
Hemen. Geldi.
Kolye ve diğer malzemeler müzayede başlayana kadar şu işaretlediğim odada tutulacak.
Kolyeyi ben alacağım değil mi şefim?
Hayır, Ece ile biz alacağız. Biz alacağız, sana vereceğiz. Sen diğer temizlik malzemelerini içerisine sokup dışarı çıkartacaksın.
Tamam şefim, o iş bende.
Peki odaya nasıl gireceksiniz?
Planın en sıkıntılı kısmı o zaten. Çünkü odaya sadece bir kişinin giriş izni var.
Kimin?
Kimin? Civan'ın mı?
Mücevher eksperinin. Müzayede başlamadan önce sadece o girebiliyor. Parçalar orijinal mi değil mi diye kontrol etmek için.
Ne yapacağız? Eksperi kaçırıp bizimle çalışmaya mı ikna edeceğiz?
Orasını ben de bilmiyorum.
O işi Müfit'e teklif ettiler, reddetti. Belki ikna edersiniz.
Sen bir tanesin.
Ali!
Şefim?
Sen eksperi etkisiz hale getiriyorsun. Ben ustamı ikna ederim. Etkisiz hale getir derken Ali.
Ha, yani rica etsem etkisiz hale gelebilir misiniz gibi nazik.
Yetmedi bitmedi bunların altyapı çalışmaları. Şehri şantiye çevirdiniz.
Çevreye verdiğimiz rahatsızlıktan dolayı özür dileriz kadınlar.
Hiç de rahatsız olmadık aslında.
Kafam karıştı iyice. Olay mali hazır, tamam.
Fazla derin olmadı mı ya?
Oğlum, içinde hava yastığı da var anca. Gelsin bakalım İzzet Efendi. Onu pamuklara saracağım. Yumuşacık bir düşüş hazırladım onun için.
Aha. İzzet Hanım metrodan çıktı, sana doğru geliyor. Hadi toparlan, hazırlan.
İzzet Hanım.
Evet, yaklaşıyor.
Hanım?
Evet Ali'cim, evet yürüyor. Ama bayağı yavaş yürüyor. 3 dakika Ali.
Niye yavaş yürüyor?
Yaşlılıktan siyatiği de varmış ya.
Oğlum hem kadın hem yaşlı hem İzzet mi bu insan?
Evet Ali'cim, evet ya. Yavaş ama bak yine de sana geliyor. Hadi 1,5 dakika kaldı, hadi.
Oğlum ben bir kadın için mi açtım bu çukuru?
Evet ulan, evet. İzzet Hanım işte. Gözleri de miyop. Çukuru görmeyip düşme ihtimali çok yüksek. Topla uyarı işaretlerini. Hadi Ali, 1 dakika.
Olmaz. Olmaz lan. Ben bir kadını tuzağa düşüremem.
Dosyayı okumadın değil mi?
Okumadım lan dosyayı. Ben kadın olduğunu bilsem başka bir şey yapardım. Zekalı.
Ali çok geç, vaktimiz yok. Hadi kaybol, 30 saniye.
Allah kahretsin 29 ya. 28. 27. 15. 15. Allah ben düşüyordum Melih. Nerede? Hanımefendi. Hanımefendi yeni kazıldı. Şöyle düşersiniz Allah korusun.
Şimdi köşeyi dönüyor. Kaybol.
Nereye kaybolayım lan? Ulan Ali, ulan Ali niye okumazsın dosyayı ya? Geliyor. Geliyor oğlum. Bu daha önce düşmüş sanki zaten. Geliyor Melih, bakamayacağım. Melih. Aman teyzeciğim yardım edeyim. Bir ayağınız çukurdaydı. Şöyle gelin. Hop aman teyzeciğim. Bakayım öldü mü lan? Melih, Melih koş.
Oğlum sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun ya? Elim ayağım birbirine dolandı Ali. Ya of.
Ne yapacağım lan? Bam teline bastım bayıldı.
Bekle geliyorum.
Ya of! Lan konuşma atarım çukura ha. Başlayacağım elini ayağına. Öldünüz mü hanımefendi? Gel. Bu ne lan? Çanta. Çantasını çalarlar. Yavaş yavaş yavaş. Oo. Dur çantayı al.
Bir çantayı al. Senin yapacağın kere.
Benim alçı olacaktı teşkilatta. Duruyor mu acaba?
Hilal düzgün mü?
Abicim düzgün.
Hoş geldiniz.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Hoş geldiniz.
Oo Sümbül Hanım, Bahar Hanım merhaba. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Oo Kameryanlar, merhabalar, hoş geldiniz. Ne kadar zarifsiniz. Ne kadar zarif.
Hoş geldin canım, hoş geldin.
Merhabalar, merhabalar.
Merhabalar. Merhaba, hoş geldiniz.
Onurlandırdınız bizi.
Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Eşim Selvi.
Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Bir fotoğraf çekilelim değil mi?
Heh, ben annemin yanına geçeyim.
Fotoğraf çekelim. Şöyle şey yapalım.
Heh. Ay, abi, dur şimdi.
Nereye bakıyoruz?
Hı.
Civan Bey, bizden hançeri çalanları polis yakalamış. Maalesef hançer müzeye teslim edilmiş.
Sırası mı şimdi çift kadrajla çık. Oo Müfit Bey. Müfit Bey hoş geldiniz.
Ah gel.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Devam edelim. Ben de şuraya geçeyim.
Elif, Elif böyle gel kızım, böyle gel.
Fotoğrafı çekeyim.
Elif ablacığım hadi.
Ortada durayım. Heh.
Aa.
Ah. Karnını içine çek yavrum.
Ne diyorsun anne?
Kızım karnın da birazcık şişmiş, içine çek diyorum.
Sus anne.
Elif sen de dik dur. Gülümse.
Ayla abla?
Abla, hoş geldin.
Buyurun su istemişsiniz.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Müfit Bey, inceleme için kasa odasına geçebiliriz.
Geçelim, geçelim. Buyurun yol gösterin siz.
Hoş geldiniz efendim. Hoş bulduk.
Kolay gelsin, iyi günler.
İyi günler efendim. Çok teşekkürler.
Onur Karasu. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Sağ olun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.